Çok başarılı ol inşallah. Hakikaten mi ya? Ayağına taş değmesin. İnanayım mı? Sen inanıyor musun? Ben inanmıyorum. Sen inanıyor musun? Ben inanmıyorum. Ama kötülük peşinde de değilim. Ama kötülük peşinde de değilim. Her şeye rağmen, başıma gelen her şeye rağmen senin de gelmiştir. Kötülük peşinde değilim. Bak seni mahveden şey neydi biliyor musun? Kimse kendini saklamamışken senin türlü menfaatlerin, isteklerin, arzuların, belki biraz daha para, belki biraz daha kariyer, belki biraz daha güç, belki biraz daha kadınlık, erkeklik, belki hadi o kısmı da atlamayalım. Safiyane iyi niyetin yüzünden gördüğüm gerçeklerin üstünü örtmem. Seni mahveden buydu. O zaman tekrar edelim, hatırlayalım. Kimse artık o kadar iyi değil. Kimsenin bir numaralı gündemi değilsin. Sağlıklıysan, para kazanıyorsan, taş gibiysen her şey. Bildiğinize eminim. Ama hatırlatayım dedim. Her sabah pekiştirilmeye muhtaç bir bilgidir. Sağlıklıysan, kazanıyorsan, taş gibiysen her şey. Bunun gerçek olduğunu biliyorsunuz. Sevgili dostlar, sevince sevinmemekten korkmuyorum artık. Aşık olmaya da aşkımı söylemeye de devam ediyorum, devam edeceğim. Reddedilmek, terk edilmek koymuyor bana. Nişan sayıyorum göğsüme, diyorum ki o cesareti gösterdim ya, o içimdeki zehri attım ya. Kimse beni anlamıyor diye bir endişem yok. Yıllar önce söylediklerime yaklaşmaları elbette biraz zaman alacaktı. Gülmelerim geldiği zaman ertelemiyorum. Kim benim bir tanecik gülücüğümden daha büyük, daha kıymetli olabilir. Gözyaşlarım geldiğinde akıtmaktan çekinmiyorum. Kim benim bir tanecik gözyaşımdan daha büyük, daha kıymetli olabilir? Eleştirilmekten korkmuyorum. Yıllar sonra da anladım kim kıskanç, kim değil. Başkaları hislerimle dalga geçecekmiş, alay edecekmiş, şaka konusu, mizah konusu yapacakmış, umurumda değil. Ben kendi yolculuğumdayım. Yaşadığım, hissettiğim her şeyi arşivliyorum. Böyle böyle bana verilen ömre şükretmeye çalışıyorum. Bana verilen ömre layık olmaya çalışıyorum. Ruhumu tamamlamaya çalışıyorum. Hayal ettiğim gibi tekamül etmeye çalışıyorum. Artık korkmuyorum. Ama insanlar öyle değil, biz de öyle değil. İnsanlar ölmekten korkmuyorlar, yaşamaktan korktukları kadar. İnsanlar ölmekten korkmuyorlar, yaşamaktan korktukları kadar. Tekrar edeyim mi? İnsanlar ölmekten korkmuyorlar, yaşamaktan korktukları kadar. Korku yanlış olunca hayat bombok oluyor tabii. Korku yanlış olunca hayat çok güzel olmuyor tabii. Korkmayın ya. Korkma, korkma.
Neden? Korkarsan yenilirsin. Korkarsan kaybedersin. Korkarsan üzülürsün. Korkarsan vazgeçersin. Korkarsan kötüleri güçlendirirsin. Korkarsan sana her fırsatta kötülük yaparlar. Her alttan aldığında, her idare ettiğinde, her hoş gördüğünde, her bağışladığında, her affettiğinde. Korkarsan yaptığın bir sürü şeyi yeniden yapmak zorunda kalırsın. Korkarsan onca emeğin boşa gider. Korkarsan onca çaban boşa, boşa gider. Korkmayın. Nasıl mı? Çok basit. İlk kural şu. Her şartta kendini koru. Önce sen. Önce sen. İlk kural çok basit. Her şartta kendini koru. İkinci kural da şu. Kim olduğuna bakmadan seni üzen herkesten vazgeçmeyi öğren. Kolay değil deme. Hoca gerçekçi değil deme. Bir yolu yok deme. Mutlaka vardır. Mutlaka vardır. Korkmayın. Korkacaksınız. Hayallerinizi gerçekleştirememekten korkun. Başkalarının ağzının içinde yaşayıp ölmekten korkun. Başkaları yüzünden hayatınızı ıskalamaktan korkun. İnsanların size ne olduğunuz ya da en fazla ne olabileceğinizi söyleme cesaretini, cüretini kendinde görmesinden korkun. Korkacaksınız, olmadığınız biri gibi yaşayıp ölmekten korkun. Korkacaksınız. Söylemek istediklerinizi söyleyemeden ölüp gitmekten korkun. Yarım kalmışlık hissinden korkun. Yaşamamışlık hissinden korkun. Her başarısızlığınızda, beceriksizliğinizde aklınızın sizi afyonlamak için uydurduğu o doğrusu bu doğrusu bu kandırmacalarının çokluğundan korkun. Korkacaksınız. Hem kendi ürettiğiniz hem başkalarının ürettiği o olumsuz seslere yenik düşmekten korkun. Korkacaksınız bir şeyden hayatta. Allah'ım bu olmadı. Bana başka bir hayat, bana başka bir ömür ver demekten korkun. Belki de daha ömrünüzün ortalarında. Korkmayın. Yarım mı kalacak sevda birader? Kalsın ya. Kalsın da o aşkı yaşamaktan korkma. Yarına mı kalacak dava? Kalsın. Kalsın da haklıysan dur arkasında. Düşünmek istemiyorum da ne? Üzülmek istemiyorum da ne? Kafanla mücadeleden, içinde savaşmaktan korkma. Olmaz mı zannediyorsun? Gerçekleşmez mi zannediyorsun o hayaller? Çok uzak mı zannediyorsun? İçinle savaşmaktan, kafanla mücadele etmekten korkma. Başkalarının gelip senin hayatını kolaylaştıracak şeyler yapmalarını mı bekliyorsun? Cevap vereyim, yalan. Haline acıyıp gelip sana işte aa sen de bunları... Yalan. Gelip omuzlarındaki yükleri paylaşmalarını mı bekliyorsun? Test etmişsindir, yalan. Seninle günlerce, saatlerce konuşup sana iyi gelmelerini, seni iyileştirmelerini mi bekliyorsun? Yalan. Bunlar asla olmayacak. Olur gibi olacak ama olmayacak. Olur gibi olacak ama olmayacak.
Ömrünü, hayatını kimsenin avucunun içine, iki dudağının arasına hapsetme. Korkma. Konuşmaktan korkma, hakkını aramaktan. Sana verilmeyenin, senden çalınanın belki peşine düş. Hayatın için dövüşmekten korkma. Günlerce yat komada, kalkma ama kalktığında yine korkma. Niye korkacaksın ya? Belki bu kadar reddediliyorken, inkar ediliyorken, yok sayılıyorken, belki ayaklar altında eziliyorken, dedikodun yapılıyorken, belki arkandan sövülüyorken, belki aleni, belki gizli hakarete uğruyorken, belki hak etmediğin şeyleri yaşıyorken, belki üstüne üstüne geliyorken her şey, belki hor görülüyorken, dışlanıyorken niye korkacaksın ya? Tatmaktan hoşlanmadığın hiçbir duygu kalmamışken neden korkacaksın? Adalet yok bekleme, merhamet yok bekleme, vicdan yok bekleme, kul hakkı hepimizde vardı. Ahiret inancı, şurada konuşsak herkes bir ahiret diyor. Ama uygulamada nerede? İlişkilerde nerede? Niye eziyorsun kendini bu kadar? Niye ezdiriyorsun? Yetmedi mi? Yetmedi mi? Sevgili dostlarım, belki de ilk noktalarımızdan biri şu olmalı. İnatlaşmayı öğrenecek, öğreneceksiniz ama doğru inat. Yenilmeye doymayacaksınız. Gerçekleşmeyen ne kadar hayaliniz varsa inatlaşacaksınız. Hayallerinizi baltalamaya çalışanlar var, oldu, olacak. Onları gördüğünüzde inadın dibine vuracaksınız, şahlanacak. Kafanızda size her seferinde oturduğunuz koltuğa gömen o olumsuz sesler var ya, onlarla inatlaşacaksınız. Aşırı mükemmeliyetçiliğinizle bazen öyle bir sıkıntıyla da karşılaşıyoruz. Ben yaparsam en iyisini yaparım, yoksa yapmam. Sen korkaksın. Sen korkaksın. Yap. Altıncıda, beşincide en iyisi olsun. O yapamam, edemem, beceremem, başaramam, potansiyelim bu kadar, gücüm bu kadar, onlar olmasaydı olmazdı zaten falan. İnatlaşacaksın. Yeteneklerini görmezden gelenlerle inatlaşacaksın. Lafı ağzına tıkayanlarla, tıkamaya çalışanlarla inatlaşacaksın. Sana sürekli bekle diyenlerle inatlaşacaksın. Sana sürekli sabret diyenlerle inatlaşacaksın. Aklı sıra minicik aklıyla, gönlüyle, senin aklınla, gönlünle dalga geçmeye çalışanlarla inatlaşacaksın. Sana diyecekler ki gülme, heybetinden gider, onların inadına güleceksin. Sana diyecekler ki ağlama zayıflık belirtisidir, onların inadına ağlayacaksın. Sana diyecekler ki bozma kendini. Herkes bozsa kendini sen bozma. Ben de diyorum ki boz babacığım, boz. Gördüğün muamele karşısında tavır değiştirmekte, sözcük değiştirmekte, davranış değiştirmekte bir problem yok. Bir sorun yok. Eğer yerinde zamanında bozmayı bilmezsen kendini vallahi billahi bozacaklar seni. Tüm ayarlarını bozacaklar. Nankörlerle, hasetlerle, fesatlarla, verdiğin diyenlerle inatlaşacaksınız. İstediğiniz, hak ettiğinizi Hayatı yaşamak istiyorsanız inatlaşacaksınız. Kaybetmek için inatlaşıyorsunuz. Kaybettim ama bundan diyorsun. Pes ettim ama bundan diyorsun. Vazgeçtim ama bundan diyorsun da kazanmak için neden inatlaşmıyorsun? Mutlu olmak için neden inatlaşmıyorsun? Başarmak için neden inatlaşmıyorsun? Savaşacaksınız. Her gün bir önceki günden daha güçlü, daha çok, daha uzun süre, daha kuvvetli, daha kudretli savaşacaksınız. Kime ne demek istiyorsan de birader. Mutluluğunu, üzüntünü, bilgini ya da bilgisizliğini kimden kaçırıyorsun Allah aşkına? Sınırlı ya da sinirli yaşamak rezil bir şey değil mi? Bıkmadınız mı? Savaşacaksınız. Daha çok dinlemeniz gerekiyorsa daha çok dinleyeceksiniz. Daha çok düşünmek, anlamak, hissetmek gerekiyorsa daha çok yapacaksınız. Daha çok hayal kurmak gerekiyorsa daha çok. Daha çok çalışmak gerekiyorsa daha çok. Daha çok dövüşmen gerekiyorsa hayatın için dövüşeceksin. Ertelemeyeceksin hiçbir savaşını. Neden? Çünkü insanın iki tür savaşı var hayatta. Biri sana karşı sen, öbürü sana karşı herkes. Eğer sen sana karşı sen savaşını kazanmaya talipsen, sana karşı herkes diye bir savaş kalmayacak ortalarda. Neden savaşmıyorsun? Aklında gönlünde yer açman gerekmez mi hayatın tadını daha çok alabilmek için? Ne gerek var, yaşam felsefesi olamaz. Sonra bakarız, sonra bakarız da yaşayamaz insan. Neden savaşmıyorsun? Kaybetmekten mi korkuyorsun? Tembel misin, üşengeç misin? Yoksa başlamaktan mı korkuyorsun? Başına geleceklerden mi korkuyorsun? İyi ama ertelediğin hiçbir savaş kaybolmayacak ki ortalarda. Günün birinde o savaşlara mutlaka gireceksin. En güçlü hissettiğin anda savaşsana. Birader sana yalan söylüyorlar, bari savaşsana. Sana ihanet ediyorlar, savaşsana. Seni kandırıyorlar, savaşsana. Aşkına laf ediyorlar, savaşsana. Bir iki yumruk atıp yesene. Hissini fikrini çalıyorlar, savaşsana. Arkandan konuşuyorlar, savaşsana. Onlara kolay lokma olmadığını ne zaman göstereceksin? Sevgili dostlarım, insan iki duygudan birini seçerek yaşıyor hayatta. Biri cesaret, öbürü korku. Size cesareti tavsiye ederim. Size cesareti tavsiye ederim sevgili dostlarım. Bak, hayat böyledir. Ne yaparsanız yapın, en kıyıda köşede kalanımız dahil, en zirvedeki adam kadın bile dahil. Seni kıskanacaklar. Kıskanıyorlardır, kıskanmışlardır, kıskandıklarından neler yapmışlardır, nelerle mücadele etmişsindir. Seni kıskanacaklarsa karar alma gücünü, eğrisiyle doğrusuyla hayatını büyük kabulünü kıskansınlar. Öyle malını, mülkünü, arabayı, evi, bilmem neyi falan değil. Karar alma gücünü, hayatını eğrisiyle doğrusuyla büyük kabulünü kıskansınlar. Enkazdan şaheser yaratabilme gücünü kıskansınlar. Boş işlerden onlara göre büyük paralar kazanabilme gücünü, kudretini, inancını, sabrını, mücadeleni kıskansınlar. Sana yaptıkları ya da yapmadıkları her şeye rağmen sevdiklerini asla terk etmeyişini kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa Hayata küsmüşten hayata dört elle sarılan insanlar yaratabilecek o ağzını, o dilini, o sözcüklerini kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa insanların yapsam nasıl olur dediği şeyleri bir an evvel hayata geçirebilme gücünü kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa sana dedikleri arızalı bu kafada belki tahtası yok, çok değişik vallahi demelerine rağmen adaletle, merhametle, vicdanla öğrenerek yaşama gücünü, kudretini kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa aşkına sahip çıkabilme gücünü kıskansınlar. Hislerinin peşinden gidebilme kudretini, inadını kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa. Her şeye rağmen elbette bazı insanlar senden hoşlanmayacak birader. Bazı insanlar senden hoşlanmıyorsa büyük ihtimalle zekanı çok kullanıyorsundur. Hislerinde yanılmıyorsundur. Hayal kuruyor, peşinden gidiyorsundur. Sorunlarını kendin çözüyorsundur. Ertelemiyorsundur. Kimseye ihtiyaç duymadan yaşıyorsundur. Bazı insanlar senden hoşlanmıyorsa büyük ihtimalle hayata dair çabuk, hızlı ve doğru sonuçlara varmışsındır. Gerçekçi bakıyorsundur. Öğütlediğin gibi yaşıyorsundur. Bazı insanlar senden hoşlanmıyorsa büyük ihtimalle vazgeçmiyorsundur, pes etmiyorsundur, yenilmiyorsundur, bedel ödemekten korkmuyorsundur. Olmaz denilenleri yapmışsındır ya da peşindesindir belki. Belki kendine özgü kazanma biçimleri belirlemişsindir. Belki çok iyi iletişim kuruyorsundur. Bazı insanlar senden hoşlanmıyorsa çok takma. Sebebine bak. Teslim olmayın sevgili dostlarım. Hayalsizlere teslim olmayın. Ömür tüketen, kafa ütüleyen çalçenelere teslim olmayın. İş üretmeyip iş üretenleri sadece baltalamaya çalışanlara teslim olmayın. Sana söylediği her şeyin tersini yapmaya çalışan ama beceremeyince seni de eleştirmeye kalkanlara teslim olma. Samimiyetle söylüyorum, bak bir de bunlar var, bir de bunlar var diyen o gizli samimiyetsizlere, gizli olumsuzlara teslim olma. Aynı teraneleri yineleyen ama hiçbir şey yapmayan ağızlara teslim olma. Taklitçi dedikoduculara teslim olma. Emeğini, ruhunu, gönlünü, huzurunu, mutluluğunu çalmaya çalışanlara teslim olma. Senin hayatın onunmuş gibi yapanlara, onunmuş gibi davrananlara teslim olma. Onlara benzeme, onlar gibi olma, onlar gibi yaşama. Kölelikten kurtulmalısınız. Ahmet. üç dört falan. Kölelikten kurtulmalısınız. Her gün seni zapt etmek isteyen insanlarla örtülü ya da aleni mücadele içindesin. Seni yok sayanlarla, reddedenlerle, inkar edenlerle, belki ezmeye ezdirmeye çalışanlarla emin ol hayatın boyunca çok daha fazlasıyla karşılaşacaksın. Ama bir noktada en az onlar kadar o büyük güçten nasiplendiğini hatırlaman lazım. Önce sen hatırlayacaksın, sonra onlara hatırlatacaksın, hatırlatacaksın. Senden çalınanları geri al ya da en azından daha fazla çalınmasına izin verme. Eziyet, acı, mutsuzluk, başarısızlık, huzursuzluk, yalnızlık kaderin değil. Onları Etrafa sana inanmayan kim varsa nefes alan herkesin şansı olduğunu hatırlatmak zorundasın. İnadına mutluluğun, inadına özgürlüğün, inadına başarıların, inadına huzurun onlara verilecek en büyük cevap olacak. Sevgili dostlar, ama bunun için şimdi çalışmalısınız. Yoksa yarın pişmanlık ve üzüntü gelir. Ayrılıklar basar hayatınızı. Zehir bakışlar saplanır böyle her bir tarafınıza. Belki utanma hissiyle kaçacak delik ararsınız. Yetersizlik, takatsizlik ayrılmaz parçalarınız olur. Mutsuzluk kelepçeler sizi, alışkanlıklarınız güzel görünür gözünüze. Yalnızlık ayrılmaz parçanız olur. Haset fesat bakarsınız bir anda etrafa, kendinizi tanıyamaz bir şeye dönüşürsünüz. Şimdi çalışmalısınız, şimdi. Başkalarını azaltıp onlar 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 bırak. Kendin olmalısın, kendine yürümelisin. Başkalarını azaltıp kendini çoğaltmalısın. Şimdi çalışmalısın, şimdi. Nasıl yapacaksın? Bu kural hiç değişmez. Yalnız yapacaksın. Bütün kalabalığa rağmen yalnız yapacaksın. Bir başına. Üzülerek, ağlayarak, acı çekerek, susarak, küserek, korkarak, kaçarak bazen. Ama yalnız bir başına yapacaksın. Bazen hırslanıp böyle etrafa düşmanca tavırlar sergileyerek, belki bazen kendini kontrol edemediğin zamanlarda topun uzun diye başlayan küfürler savurarak, belki bir sürü şeyden vazgeçerek, herkese her şeye susarak, küserek ama yalnız bir başına ama yapacaksın. O aleni kıskançlıkları belki de koca yüreğine sabırla bastırarak, sana kibirle konuşan ağızların o seslerini yıllarca belki kulaklarında çınlatarak, sana acıyarak bakan gözleri hiç unutmayarak, yalnız bir başına ama yapacaksın. O gün geldiğinde herkesi şaşırtmanın haklı gururunu yaşayarak, beklenmeyeni ortaya koymanın haklı gururunu yaşayarak, kimseye ihtiyaç duymadan hayatını kurmuş olmanın haklı gururunu yaşayarak, yalnız bir başına ama yapacaksın. Herkesi kendi yaptıklarıyla, yalanlarıyla baş başa bırakarak, yalnız bir başına ama yapacaksın. Sevgili dostlarım, Kaybetmekten sakın korkmayın. Binlerce kez duydunuz. Bir sürü eğitimlerde söylediler. Videolar var, TikTok bunlarla dolu. Kahve içerken söylüyorsunuz. Kaybetmekten korkmayın. Çünkü kaybetmek bazen güzeldir. İçinizi dışınıza çıkarır çünkü. Yüzleştirir sizi tüm duygularınızla. O çok sakladığınız sırlarınız, sırlarınız bir anda uçuverir gider. Kaybetmek güzeldir bazen çünkü kendinize bakım yapmanın en ucuz yoludur. Kaybetmek güzeldir bazen çünkü kendinize zaman ayırmanın en kolay yoludur o yoğun gündeminizde. Kaybetmek güzeldir bazen çünkü gereksiz her şey silinir gider hayatınızdan, rol yapmak zorunda kalmazsınız artık kimselere. Olmadığınız biri gibi yaşamaktan belki kurtarır sizi. Bu hayata geliş nedenine her gün biraz daha yaklaşırsın. Bu hayata geliş nedenine her gün biraz daha kucaklarsın. Kendine dair üşengeçliğin gider. Azıcık soluklanayım deyip nefes tazelersin. Yapmaman gerekenler kazınır aklına. Üşengeçliğin kaybolur. Kazanma yollarını döşersin o kaybedişlerinde. Belki güvenli limanlardan açık denizlere gidersin daha büyük hikayeler için. Belki daha güzel hikayeler yazmak için başka karakterlerle tanışma cesareti verir sana. Kaybetmeyi seviyorum bazen, bana insan olduğumu hatırlatıyor. Kaybetmek güzeldir bir bazen. Belki de sen fark etmeden en büyük yardımcındır o hayal ettiğin şeylere gitmene. Unutmayın. Sen bitti deyince bile bitmiyor öyle her şey. Bazıları geç ama güçlü vurur hayata damgasını. Kaygılanma. Bazıları önce minik zor kazanır ama sonra kocaman kocaman kazanır. Tasalanma. Bazıları önce minik sever, o sonra hiç beklemediği aşk çıkar karşısına. Kaygılanma. Sesi sonradan açılır kiminin. Bazıları önceleri minik takılır ama sonra büyük yaşar, büyük ölür, büyük hatırlanır. Sen bitti deyince bile bitmiyor öyle her şey hemen. Hayatla inatlaşma. Silkeler. İşi bu. Silkeler. Ama kolay vazgeçmez senden. E sana ne oluyor? Bu ne acele ya? Daha ilk yenilgide, ilk mağlubiyette olmayacak. He? Yanlış yolda mıyım acaba? Sevgili dostlarım, şunu asla göz ardı etmeyin, olur mu? Hayali büyük olanın imtihanı minik olamaz. Eğer hayaliniz büyükse imtihanınız da büyük olacak. Hayali büyük olanın imtihanı minik olamaz. Unutmayın, bazen devrilmek, yenilmek, yorulmak özgürlüktür. Bırak kim nereye düşecekse düşsün. Belki yorgun ama daha özgür kalkacağından şüphen olmasın. Unutmayın.
Bu sizin hayatınız. Bu hayat sizin. Onu layıkıyla yaşamak zorundasınız. Ona layık olduğunu vermek zorundasınız. Onu açlığa, sefalete, yokluğa, yoksulluğa, yalnızlığa terk edemezsiniz, etmemelisiniz. Bu hayat sizin. Ona hak ettiğini vermek zorundasınız. Ona hak ettiği gibi yaşamak zorundasınız. Kimse sizin hayalinizin önünde engel olamaz, olmamalı. Kimse size hayatınızı erteletemez, erteletmemeli. Kimse sizin hayatınıza sizden daha çok sahip çıkamaz, çıkmamalı. Çıkmasına izin vermeyin. Bu sizin hayatınız. Bu hayat sizin. En sıkıştığınız zamanlarda dualarınızda bulun kendinizi. Sizi yaratan sonsuz güce açın kendinizi. Bir an olsun, bir an olsun hayatınızı değiştirebileceğinizden şüphe etmeyin. Bir an olsun hayatınızı değiştirebileceğinizden şüphe etmeyin. Bir an olsun hayatınızı değiştirebileceğinizden şüphe etmeyin. Şimdilik hayat size istediklerinizi vermemiş olabilir ama şimdilik, şimdilik. Sen elinden geleni yap ki en azından öte tarafta veremeyeceğin hiçbir hesap kalmasın. Ayakta kalın. Herkese her şeye rağmen, herkese her şeye rağmen ayakta kalın. Hayatta kalın. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun sevgili dostlarım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Tarık Bey'e, ekibine, kıymetli dostlarıma e, çok teşekkür ederim davetiniz için. Ben çok eğlendim. Benim için çok güzel zamanlardı. Bundan sonraki e, hayatınızın çok başarılı geçeceğine inanıyorum. İnşallah mutluluğunuz, huzurunuz, paranızla birlikte daim olsun. Allah'a ısmarladık. Birbirinize çok sahip çıkın, olur mu?